Hepinize merhaba, Hasta Beşiktaş kanalıma hoş geldiniz. Bugün ligin 12. haftasında Antalyaspor Beşiktaş maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Daha fazla tepki videosu gelmesi için beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi tepki videosuna geçelim. Evet, tepki videosuna geçmeden önce skor tahmini verecek olursam maçın 1-1 berabere biteceğini düşünüyorum ama inşallah 2-1 veya 3-1 kazanırız. Şimdi geçelim maça. Evet, Abraham golü attı.
İşte gol. El Bilal Toure sekiyor ve ağlara gidiyor.
Çok güzel bir gol attı Abraham gerçekten.
Beşiktaş golle başladı Antalya'da.
El Bilal Toure de asist yaptı. Güzel bir gol. Maça golle başladık. İyi oldu. Haydi devamı gelir inşallah.
Gökhan.
Güzel, güzel öldün Gökhan.
Yaklaştı Cengiz yanına, buluştu topla Cengiz Ünder.
Haydi Cengiz, haydi Cengiz.
Paslaşarak kullandı. Salih bıraktı. Çerni dışarıya.
Güzel, güzel. Haydi be, haydi be.
Şut pozisyonu. İlk kontrol.
Haydi be Cengiz.
Açı aradı ama istediği açıyı bulamadı orada Beşiktaş'ta Cengiz.
Haydi, haydi Çerni, güzel.
Şimdi Ndidi. Tekrar Cengiz.
Güzel.
Çekti soluna. Cengiz ortayı da yaptı. Kafa vuruşu Abdullah ve direkt ikinci pozisyon.
Oh!
Atak devam edecek.
Direkt hayır, haydi, haydi be, haydi be.
Salih ikinci gole çok yaklaştı Beşiktaş. Rıdvan bir ortada. Kale sahasına doğru. Golü desteğe gelen Bünyamin.
Haydi Rıdvan al ya, Rıdvan ya, ne yapıyorsun ya?
Pas Abdülkadir. Yandan gönderdi Soner'in koşu yoluna doğru.
Hayır, hayır, hayır.
Soner son çizgide havalandırdı. Arka direğe doğru Gabriel Paulista. İki rakibi vardı arkasında. Ndidi vurdu kafayı. İkinci top yine orta alanda.
Hayır, hayır. Güzel. Haydi, haydi be, haydi be.
Antalyasporlu oyuncularda kaldı. Canetti şut denedi. Savunma arkasına pas. İsabetli değil. Abraham'ın kontrolünde oyun alanının dışına çıktı top. Ersin. Ndidi.
Haydi, haydi be.
Thiago Djaló. İyi pas. Rıdvan. Baskıdan çıktı Beşiktaş. Rıdvan Abdülkadir mücadelesi.
Rıdvan ya.
Elle müdahale. Rıdvan'dan faul bekliyordu Rıdvan. Abdülkadir kötü pas.
Haydi, haydi be.
Cengiz aldı ayağına.
Güzel.
Cengiz aradan Çerni.
Haydi Cengiz, haydi.
Václav Çerni düzeltti. Çerni vuruş yaptı dışarıya.
Çerni ne yapıyorsun ya?
Václav Çerni. Abdülkadir'in kaybettiği top. Cengiz hemen Çerni'ye bıraktı.
Vursana direkt, ne bekliyorsun ya orada?
El Bilal Toure gitti kazandı yeniden merkezde.
Güzel, güzel. Haydi be Bilal Toure.
Toplu hareketten pas Cengiz'e.
Güzel, güzel.
Sağ kanattan Gökhan katıldı hücuma.
Cengiz haydi.
Pas onun önüne. Gökhan baktı ceza sahasına, Çerni'ye çok iyi top.
Güzel.
Václav Çerni çaprazda. Çerni vuruş yaptı, yan ağlarda kaldı. Cengiz girdi içeri.
Güzel, güzel.
Bir kez daha çekti topu.
Haydi Cengiz, yap orada bir şeyler.
Aradan bıraktı Abraham. Cengiz şut, kalecinin kucağına gitti Abdullah.
Güzel. Aa.
Gökhan çok çabuk taşıdı Antalyaspor yarı alanda topu.
Haydi Gökhan. Güzel Gökhan. Haydi be Gökhan.
Gökhan. Cengiz. Çerni yaklaştı yanına Cengiz.
Aa.
Çançara'ya gönderdi o topu, kaybetti. Gitti üzerine Paul Gökhan mücadelesini kazananı Gökhan.
Haydi Gökhan. Aferin Gökhan. Haydi be. Haydi be. Güzel.
Önemli müdahale Gökhan'dan. Soner. Abdülkadir'in pasına dokunan Çerni. 4 oyuncuyla geliyor Beşiktaş. Orada Çerni çaprazda.
Haydi, haydi be Çerni.
Václav Çerni. Şut yine sekti top. Bu kez oyun alanının dışında. Korneri kullanacak yine Beşiktaş. Cengiz'in ortası. Bir top ağlarda gol!
Gol! Gol! Djaló! Gol! İşte bu.
2-0 oldu. Fark 2'ye çıkıyor. Antalya'da Thiago Djaló. İlk golünü attı.
Güzel. Haydi be. Haydi be Cengiz.
Cengiz'e geliyor Beşiktaş.
Süper.
Cengiz kaleye baktı.
Süper.
Cengiz vurdu dışarıya.
Oo.
Cengiz Ünder.
Çok iyi taşıdı topu. Onun vuruşu direğin hemen üzerinden dışarıya gitti. Şimdi Václav Černý kaleye baktı bir an için aradan oynadı Soner.
Haydi Çerni. Güzel. Aa.
Çerni'den pas sol kanada El Bilal Toure.
Haydi El Bilal.
Önünde bomboş bir alan.
Haydi El Bilal.
El Bilal Toure taşıyor. 5 oyuncu döndü Antalyaspor'da. El Bilal Toure ters kanatta Cengiz istedi.
Güzel güzel.
Atladı topun üzerinden.
Ah be Cengiz.
Gökhan katıldı hücuma. Gökhan. Çivançı aradı savunmasına yardımcı Gökhan Saza. Ortayı yaptı uçarak kafacı Kia'dan. Rıdvan, Abdülkadir dokundu, top oyun devam ediyor El Bilal Toure.
Haydi El Bilal.
Rıdvan ve Çerni birlikte koştular.
Güzel güzel. Rıdvan haydi be.
Rıdvan baktı içeriye. Rıdvan ortayı da yaptı Cisse.
Aa.
Dokunuyor top Antalyaspor savunmasında.
Haydi haydi bırakmayın haydi be.
Dönen top Gökhan'da Ndidi.
Haydi Ndidi. Süper süper.
Salih.
Haydi Salih.
Salih havada gönderdi El Bilal Toure'ye gelmeden.
Aa.
Bu arada bayrak da kalktı, offside.
Evet ilk yarı bitti. Antalya 0 Beşiktaş 2. İyi oynadık. Son dakikalarda biraz düştük oyundan. Daha fazla da goller atabilirdik. Kaçırdık. Sağlık olsun. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Rıdvan hareketlenen Paulista karşıladı.
Hayır, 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 hayır.
İleriden Boli girdi ceza sahasına. Yohan Boli vurdu ve gol! Paulista'yı geçti. Gol vuruşunu böyle yaptı Yohan Boli. 2-1 oldu skor. Tekrar Kartal. El Bilal Toure. El Bilal Toure girdi ceza sahasına.
Haydi El Bilal. Güzel, güzel. Haydi be.
Çıktı kalesinden. Şariç alanda pas hatası, topu boşluk kaldı.
Güzel. Haydi.
Tek top oynadı.
Aa.
Hemen arkasında Çerni boşlu geçmedi oraya doğru. Yay üzerine kurdu savunmayı Antalyaspor. Václav Černý gönderdi o bölgeye.
Haydi.
Ndidi yükseldi, açıldı en arkaya doğru. Çalo'ya gelmeden savunma girdi araya. Rashica'dan çok şık bir pas.
Güzel. Haydi be Çerni.
3'e 2 yakaladı Beşiktaş.
Haydi be. Ver be Jota'ya.
Václav Černý Jota Silva'ya bıraktı.
Haydi Jota. Haydi Jota.
Jota Silva!
Jota! Jota Silva! Attı.
Koşu yaptı, gol attı.
Jota Silva.
Beşiktaş'ı yeniden iki farklı üstünlüğe taşıyor.
Jota Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Jota Silva, Jota Silva, Rafa Silva. Hey hey de Çerni, Çerni, Çerni de Çerni, Çerni, Çerni.
Doğukan, onun pası orta alanda Kartal girdi araya, yine eksik yakalandı Antalyaspor Rashica.
Güzel. Haydi El Bilal.
Çapraz koşu yaptı, buluştu topla. Milot Rashica ceza sahası içinde. Rashica bekledi, Rashica şut denedi.
Yap bir şeyler. Hadi Rashica.
Kurup iyi pas yaptı orada Antalyaspor ama bir kez daha Ndidi girdi araya.
Haydi.
El Bilal Toure.
Haydi be El Bilal.
İki arkadaşı katıldı hücuma. El Bilal Toure dönemedi sol kanadı ilk anda.
Süper Bilal. Haydi Bilal.
Bilal Toure yerleşti savunma Antalyaspor'da. Ndidi şimdi. Thiago Calo, Paulista, Ersin, Demir Ege. Şimdi aradan sol kanatta hareketlenen Rıdvan.
Süper. Haydi. Haydi be.
Buluştu topla Rıdvan. Sonrasında iki oyuncu arasında kaybetti. Aradan çok iyi bir pas. Kenneth Paal ceza sahası içinde. Kenneth Paal çevirdi. Şut savunmadan sekti, dışarıya gitti, korner.
Oh. Son anda.
Yohan Boli. Boli'nin vuruşu. Savunmaya çarptı, kornere gitti. İşte pozisyon. Thiago Calo kritik dokunuşu yaptı Beşiktaş savunmasında. Murat Hoca, Sergen Hoca'nın cezalı olduğu günde kenarda o var. Siyah beyazlarda. Ndidi Paulista'ya yine baskı vardı. Kurtardı rakibinden Paulista. Demir Ege. Ndidi.
Ndidi, Cisse buraya kadar çıktı.
Ndidi ne yapıyor?
Prese ve son düdük geliyor değerli futbol severler.
Antalyaspor 1, Beşiktaş 3.
1, Beşiktaş 3 maçın sonucu.
Güzel oldu.
Siyah beyazlılar
Yenmemiz iyi oldu.
Antalya deplasmanında 3 puana uzanıyor. Milli araya 3 puanla giriyor Beşiktaş.
Aynen, şimdi milli ara var. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.